Oğlum verme.
Merhaba, merhabalar arkadaşlar. Ee, uzun zaman olmuştu. Haxball oynuyoruz. Bakın kasmayacak. Ay, ayarladım onu. Admin verdim. Hadi oynamaya başladık. Hadi ya.
Bir dakika, benimkisi kasıyor yalnız.
Kas, kasmaması lazım.
Benimki de çok kasıyor.
Admin verdim. İyi de admin verdim.
Ne ya?
Admin verdim size. Bir bakayım pinginize.
Ben ne yapıyorum?
Aynen iki yüz falan. Allah Allah.
Ya hadi.
Aa, kendi kaleme
Şimdi benim
Hadi at at.
atacağım. Aa, kendi kaleme attım.
kasıyor.
Mirza. Mirza ben kaleye geçiyorum. Ben kaleciyim. Sen topa doğru git.
Ben de hayır tut.
Aa top gidiyor.
Tuttum.
Ben nereye gidiyorum?
Hadi gol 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 gol.
Al ve skoru getirdik.
<laughs> Kendi kalesine attı. <laughs>
Mirza ben kaleciyim, sen topa git. Mirza ben kaleciyim, sen topa git.
Aynen Mirza iyi top sürmedi.
Tamam.
Mirza iyi top sürmedi. Vurdum. Onun attın. Hadi ya, vuramadım ya.
Mirza, Mirza yakala top.
Aa, kalede.
Yakala topu.
Aa, bende de kastı.
Benimkisi
Allah
Mirza yakala
çok
Allah.
topu.
kasıyor. Çok kasıyor.
Aa, aynen dört yüz altmış dört olmuş
Beni başka bir yere
Aa, red score.
Ronaldo'nun pingi.
için benim
Benimki çok kasıyor.
Ronaldo'nun pingi dört yüz diyor.
Benimki aşırı kasıyor. Allah kaç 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 kaç.
beş yüz oldu. beş yüz oldu.
Mirza ben kaleciyim.
Bir saniye bekleyin.
Oo işte bu.
Sizinki düşüyor.
Blue score.
Ping düşüyor. Aa, gol atmışlar.
Ha, tamam. Ne oluyor? Ben kalenin içine geçtim. Hadi. Ha, top gidiyor.
İyi.
Top gidiyor.
Mirza'nın şey pingi düştü. Mirza'nın pingi düştü, güzel.
Hadi Mirza at. At. At öne geçelim.
Atamadı ki, atamaz ki, atamadı ki, atamaz ki.
Ben kaleci. Ben kalede duruyorum.
Gol ağlarda olacak. Gol ağlarda ama top ağlarda değil.
Allah.
Aha!
Ben topu unuttum.
Hayır!
Topu unuttum ben.
Pinglerine bakıyorum. iki yüze düşmüş.
At topu at.
Güzel. Ping, pinginiz azaldı.
Mirza,
Pinginiz azaldı.
güzel.
Gol. üç iki. Bakayım.
Mirza çabuk kaleye geç.
Ya yine arttı pingleriniz ya. Mete'nin pingi çok fazla. İyi ama Mirza'nınki. Mirza'nınki iyi. Hayır. Ya ama
Oğlum benimkisi
Ve işte bu.
nasıl ya? Oo, Mete'nin pingi uçuyor.
Blue score.
Mete'nin pingi uçuyor. yedi yüz oldu. Mirza'nınki üç yüz. Mete sende daha çok kasıyor.
Mirza.
Görebiliyorum onları.
benimkisi de.
Aa, Mirza kendi kalesine attı.
Evet bende daha çok kasıyor.
O güzel şu an pingleriniz. Fena değil.
Mirza kendi kaleye neden atıyorum?
Aa, bir denk getiremiyorum ya.
Neyse ki ben varım da kurtardım seni.
Bir dakikada sekiz gol geldi.
Son orada Mehmet Mirza aldı.
Hadi Mirza topu sürerek gol arıyor.
Ama ama vermiyor.
Mete iyi.
Hayır hayır hayır. Ben kaleye geçemiyorum
Aa, güzel.
Güzel.
Mirza.
Mete'nin de Mirza'nın da pingi düştü.
Evet ben de artık daha az kasıyor.
Pinginizin düştü. Görebiliyorum ben ne kadar kastığını.
Ama benimkisi çok fazla kasıyor.
Bakayım. Aynen.
Ya Red Score.
Yo, Mirza'nınki de düzeldi. Mirza'nınki de düzeldi.
Ben direkt giriyorum. Ben direkt girişiyorum.
Ama, ama senden senden öyle gözüküyor ama ben
Ben direkt girişiyorum. Mirza kaleye geç.
Bakayım.
Ya Red Score.
Ee, Mirza seninki de çok kasıyor.
Altı dört yeniliyoruz Mirza.
Mete'ninki iyi.
ben kaledeyim. Ben kaledeyim.
Aa, biri girdi.
Ben kaledeyim.
Gönderiyorum hemen.
Ben kale.
Evet gönder onu. Ben kaledeyim.
altı dört yapmışım. Ne ara yaptım?
Hadi be.
Hoca, hoca,
Bakıyorum.
Gel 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 gel.
hoca,
Aa, pingleriniz fena değil.
Oo, hayır, hayır, hayır.
Mirza'nınki biraz fazla ama Mete'ninki daha iyi.
Evet, tamam, tamam. Tamam, tamam. Bas bas bas. Hayır.
Bak bak selam veletler yazmış bize.
Hadi.
Gol ağlarda iki yüz otuz yedi. Güzel güzel.
Tamam, biz ne yapıyoruz?
Sizin pingler çok azaldı.
Hadi at, hadi at.
Pingler çok azaldı.
Ya atamadık ya.
Şaka bu.
Atamadık.
Şaka.
Hadi at, hadi at, hadi.
Hadi.
Hayır.
Hadi. İşte bu.
Hayır. Oo.
Pingleriniz çok az şu an.
Çıldır.
sekiz dört.
Mete sen öyle yaparsan ben de böyle yaparım.
Geldim ben araya.
Top aramızda gidip geliyor ya. Bu ne?
Hadi ya. Mirza girdi, az daha gol atıyordum.
Heh, Ronaldo müdahale etti.
Mirza girdi. Aha!
Hadi hadi.
Aha!
Hayır.
Kalede bile değilsiniz ya.
Ya Mirza sen de bir şeyler yap ama.
Mete fazla kasıyor.
Hep ben yapıyorum.
Mete de Mirza'nınkinden fazla kasıyor şu anda.
Ayşe.
Mete de Mirza'nınkinden fazla kasıyor.
Hayır, hayır, hayır.
ona dört ben kazanıyorum.
Heh.
Şu anda e, Mete'nin de
Red victory.
Aa.
Ronaldo'nun da şey pingi azken tekrar başlatıyorum.
Ha, benim benim pingimi ben de görebiliyorum.
Hadi.
Benim ping yanlarda yazıyor.
Aynen menü de, menü de.
Ben kendi pingimi varla.
E S C bas.
Ha ben de kendi pingimi görebiliyorum.
Menü de. Oo, Mete'ninki çok fazla.
üç yüz seksen yedi, dört yüz yetmiş iki.
Mete'ninki uçmuş.
Benim pingler bayağı çok.
Mete'ninki uçmuş. Mete normalde seninki daha düşük oluyor. Ben hep bakıyorum oraya. O yüzden maça konsantre olamıyorum. Şu an Mete de çok kasıyor galiba. İkinize de çok kasıyor.
Neden çok basıyor? Ben ne yapıyorum şu an?
İkiniz de
Ya şutu
Ben ne
vuruyorsunuz ama
atamıyorum.
yapıyorum şu an?
bilerek gol atmadım.
Heh, ya Yiğit.
Ne yaptı bu bir?
Hadi ya, işte bu.
Bir şey diyeyim mi size? Ben kendi karakterimi
Ya Yiğit attı golü ya. İkide bir Yiğit atıyor. Bu sefer ben atacağım. Ay
Vay!
değil mi?
işte bu. Attım be.
Mirza Mete olmazsa
Ben kendi karakterimi e, Mete'nin karakteriyle
Benim pingim çok daha fazla. Benim pingim üç yüz doksan oldu.
yedi yüz olmuştu bir ara Mete.
üç yüz doksan bakalım.
Mete bir ara yedi yüz olmuştu.
Oo, üç yüz seksen yedi oldu. Benimkisi iki yüz doksan üç.
Bakayım.
Yiğit'inki sıfır maşallah.
Benimki dondu bile. Benimki dondu.
Çünkü oyunu ben kurdum.
Bir dakika.
Mete kaç size?
Oha, Mete gitti. Mete gitti arkadaş.
Benimki dondu. Benim internet gitti.
Senin pingin çok artmıştı o zaman.
İnternet gitti.
Git ben tekrardan sizin odaya geliyorum.
Bekliyoruz bekliyoruz.
Tamam. Ya ben bir arkadaşlar bir dakika lütfen.
Ben tekrar sizin odaya geliyorum. Benimki gitti. Benim internet çok kötü.
Mete geldi. Mete bu sefer benim şeyime gel.
Kafa oynamak istiyorum.
Admin veriyorum.
Ben kafa
Daha kassın diye.
Kendimi göremiyorum ki. Bu ne, ben kırmızıdan mıyım?
Göremiyorum.
Ha?
ben tek.
Ben kırmızıdanmışım, ilk defa görüyorum.
Siz ikiniz ben tek.
Merhaba Mete. Ben neresin?
Siz ikiniz ben tek.
Oo, Mete'ninki çok az.
Allah Allah, ben yarım adaya geçemiyorum.
Oo, pingi çok arttı şimdi.
Allah Allah, ben yarım adaya geçemiyorum.
Ha, üç yüz olmuş.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Aa, Mirza'nın şu an kasmıyor aynen.
Git. Git, ben kaleci olacağım ya. Ben kaleye, ben kaleye geçiyorum.
Hayır hayır hayır.
Gel bakalım.
Benim kim benim pingim yüz yetmiş sekiz.
Dur, dur ben kaleye geçeyim, ben iyiyim kalede.
Git, ben kaleye geçeceğim.
Benim sıfır ya. Benim sıfır ya, ben kaleye geçeyim.
Dur dur. Ben hep yanlış tuşlara basıyorum ya.
Öyle oluyor arada.
Ben de hep yanlış diyorum.
Mete'nin pingi çok arttı şu anda.
Neden?
Şu an Mete'nin pingi çok arttı.
Ben hemen bir
Ana, aynen benim pingim dört yüz altı oldu.
Bakayım.
Ben
Lan ben nasıl?
Mirza'nın çok da fena değil.
maviyim sanıyorum, kırmızıymışım meğer. Hadi hadi hadi.
Nereye gidiyorsun Mete?
Atamıyorum. Atamıyorum ben. Hadi hadi.
Biz,
İşte
Aman aman
biz
bu. Attım
oturayım
Mirza'yla ne
mı?
şuraya.
yapıyoruz?
Atamamışım. Nasıl atamadım ya?
Mete ne yapıyorsun Mete ya? Mete ne yapıyorsun?
İşte. Şimdi attım.
Kalenin içinden çıkarttın ya.
Atamadım.
<laughs>
Atamıyorum. Atamıyorum. Bu sefer atacağım.
Dur share screen yapayım da göstereyim size ekranı.
Atamıyorum ya.
En iyisi ekranı göstereyim size.
Böyle bir saçmalık yok ya. Mirza senden topu
Ekranı göstereyim ben size de.
Abi ne oldu?
çalacağım ben. Top, top.
Ekranı göstereyim daha kolay görün.
Benimkisi de bir
Ha?
Aa.
Hayır. İşte bu.
Hadi.
Ben kaledeyken yemez. Hayır.
Hadi
E
Direkten döndü ya.
ya, topu, topu kaleye sokamıyorum ya.
ya
Topu kaleye sokamıyorum.
Olsun, kalede ben varım, gol de yemiyoruz.
bakayım dur.
Oha, ucunda durdu.
Ben ben sokayım.
Gol.
Ha tamam ya.
<laughs> Gol.
Dur.
Sonunda.
Topu kaleye sokabildim.
Kaleye giriyorum ben. Ya, ya.
Git kaleye. Gir kaleye.
Ya. Gol.
Ben kaleye
<laughs>
Sen zahmet etme, ben atarım.
gidiyorum.
Ay ben oynuyorken yenemiyorlar.
Ha, ha, bu da gol.
Kaleye giriyorum.
Hadi hadi. Hep yanlış tuşa basıyorum ben ya.
E,
Bu sefer gol atmayı
Ben hiç tuşlara basmıyorum.
e, e, e.
becereceğim. Ve yukarı.
Mirza ne yapıyorsun ya?
Bu ne, ben yarım adaya geçemiyorum.
Mirza da Mete de yani topa gitmiyor.
Bu ne? Ben bu taraftan geçebiliyorum.
Aha. Bende bir ping oldu bir saniyeliğine.
Aha da git gole gidiyor.
Tamam, gol.
Git gole gidiyor ve gol.
Ben
İşte bu. Ben sahanın dışına çıktım.
gibi yapsın. Ben gittim.
Allah Allah.
Bye.
Ben yarım adaya geçemiyorum. Bu ne?
Tamam o zaman ee, biz kazandık yani Mete ile.
Bak girdi bana. Ben bir tek şuradan geçebiliyorum.
Çok kolay görünebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.
Git ben kaleye gideyim oyna. Ben yarım adaya geçemiyorum.
Görüşürüz size. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Tekrardan söyle. Adamlar anlamadı.
Lütfen abone olun.